İyiyim. İyiyim. O bunu çoktan hak etti.
Kaya, ne oluyor burada?
Sunay'la yarım kalan nikahımızı tamamladık dede.
Kendi başınıza. Kimseye bir şey sorma ihtiyacı hissetmediniz mi?
Dede zaten senin bu evliliğe rızan vardı. O talihsiz olaylar beş dakika sonra olsa biz Sunay'la zaten evlenmiş olacaktık. Biz de o talihsiz olayların mutluluğumuzu engellemesini istemedik.
Peki ya Kazım? Doğru dürüst anlatın şunu. Gevelemeyin ağzınızda.
Hadi.
Babamı siz de tanıyorsunuz. Seyran'la beni nasıl gördüğünü biliyorsunuz. Ben... Ben sadece bu evliliği kullanarak da bir şeyler elde edemeyeceğini anlasın istedim. Buraya kadar bizimle gelmesine izin verdim. Ama içeri almadım.
Gördüm, gördüm. Kovdurdun mu o adamı kapıdan?
Eğer izin verirseniz ben ailem olarak bana kol kanat geren sizi, İfakat Hanım'ı ve Kaya'yı görmek istiyorum. Tabii ki Seyran, halam, annem benim ailem. Ama babamın kızları üzerinden bu eve çıkan bir yolu olmadığını artık bilmesini istedim.
<laughs> Kaldır bakayım kafanı, bak bakayım gözlerime. Aferin sana, gurur duydum seninle. Kendine yakışanı yapmışsın. Kimsenin yapamadığını senin yapman da Allah'ın kerameti işte. <laughs>
Ne oluyor burada? Halis Bey? Kaya? Bu kızın ne işi var burada? Babası da kaldırıma atılmış haldeydi. Kovulmalarına rağmen hala gidemediler mi?
Anne, e, biz Suna'yla evlilik meselesini çözdük. Yani evlendik.
Ne? Nasıl? Şaka mı yapıyorsun oğlum?
Hadi öpün annenizin elini de. Yani örfe adete göre bir iş değil elbet ama böyle olmasında sizin bir suçunuz yok tabii. Merak etmeyin. Evelallah ben arkanızdayım.
Seninle yalnız konuşalım mı biz?
Konuşalım.
Ne demek benden gizli saklı evlenmek? Bir kız için anneni esip geçmek ne demek oğlum?
Ben senden gizli saklı evlenmedim ki Nünüm. Ben evleneceğimi sana söylemiştim.
Ben seni o kızdan kurtarabilmek için akla karayı seçtim.
Bak, ne yaptı o kız sana? Ha? Niye böyle sebepsiz yere nefret ediyorsun Suna'dan? Ayrıca bak unutma. Tek oyun kurucu sen değilsin.
Ben tüküreyim senin kuracağın oyuna.
Tükür. İstediğini yap. Ama bak benim yaptığım her şey senin planını destekliyor. Bak, Suna bu evde olduğu sürece Ferit hep Seyran'ı düşünecek. Ferit ya evi terk edip Seyran'ın yanına gidecek ya da burada dedeye karşı olan öfkesi gitgide daha da artacak. Bir de oğlum olursa dengeler çabuk değişir ha. Ne diyorsun?
Üzülüyorum. Ben seni buraya bir ailen olsun diye getirdim oğlum. Ben Halis'le meselemi kendim hallederdim zaten. Bunlar senin yüzmediğin sular. İçinden ne çıkacağını kestiremezsin.
Annem, ben artık çocuk değilim. Kararımın arkasındayım. Biz iki yetişkin olarak Suna'yla evlenme kararı aldık, evlendik. Bu kadar.
Senin için bu kadar basit yani.
Basit. Bu kadar basit. Sen de kabul edeceksin.
Kaya.
Ne bakıyorsun? Çok abartıyorsun. Kızın ağzı var, dili yok. Oğluşumuz güvende, korkma. Dili mi yok? Benim karşıma geçip nasıl çat çat cevap vermişti, unuttun mu? Demin de sinsi sinsi güldü. Sırf ben onu Kaya'ya şikayet edeyim diye. Ama ben yemedim. Kız en başta sana iyi yaklaşmaya hazırdı. Sen istemedin. Bize hediye bile almıştı. Ya başlatma be hediyesinden. Gitmiş kendisi gibi en ucuzundan bir şey alıp gelmiş. Bak beni bir dinle. Yo! Sus ya! Sus, sus, sus. Car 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 car. Sus. Ben senin, ben senin neyini dinleyeceğim ya? Neyini dinleyeyim? Sana kalsa sen Halis'i de affedersin. Hı, ama yok. Madem o benim oğlumla evlendi bana rağmen başına gelecekleri hak etti. Hak etti. Git su getir bana.